Şey, e, neden buradasın ve beyaz ekran görüyorsun değil mi? E, bu bir vicdanın. Şu an vicdanın. Niye? Niye görüyorsun bu? Like atmadın çünkü abone de olmadın. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizler... Lan ne oluyor burada? Arkadaşlar... <coughs> Mahallemize arkadaşlar tank girdi. Mahallemize arkadaşlar tank girdi. Benim evin içerisine de bir tanecik tovaş girdi arkadaşlar. Ee, Şerif de Şerif de burada. Ee, <laughs> kardeşim Tovaş'ın gitti. Allah rahmet eylesin Tovaş'ına diyelim. Ay, sen nasıl bir askersin ya? Adamlar adamları öldürüyor. Sen hala burada şey tank bir tank vuruyorsun. Şey içindesin. Bu adam da burada izliyor. Kapak olsun. Bana. Evet evet bak başladı başladı evet. Abicim bu sokak Allah aşkına neden doğru düzgün değil ya? <coughs> Ay çılgın. Abicim siz bunu yapmayı nasıl becerdiniz? Lan sen de burada hiçbir şey olmamış gibi sakalını uzatmışsın, burada bir şeyler yapayım. Ne oldu? Kardeşim tanksın sen, nasıl yapamıyorsun onu? Kim sürüyor lan burayı?
<laughs> Man, I'm dead.
Vay bacanına. Ulan adam deli oldu. Hadi. Biri. Neyse dur ben bir tanecik limuzin koyayım da. Ömer değil. Ömer değil. Gereksiz para de bu sefer. Hadi gelin. Ee, gelin. Neydi lan o? Gelin arabanızla arkama. Gelin ara, arabanızla arkama. Gelin ar Gelin arabanızla arkama. Hadi combo combo mu neydi o? Bunu yapacağız hadi. Gelin arabanızla arkama. Amına kod. Ya bir gider misin ya? Adam dur şuna da bir tane çakacağım şuradan. Abicim ne ne? Hadi. Hadi dalın.
Anladın mı? Allah rahmet eylesin götür. Gel gel gel. Tamam. O. Bizim takipçiler de çılgın ya. Dal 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 gel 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 gel. <coughs> Ya niye hile açıyorsun? Gel gel hadi. Yapmış ya. Evet evimizi ev, evimde lan çık oradan. Geberiyorum. Ben evimi sileceğim. Şuraya bir yere park edeceğim. Bu, burası bu sokak güzele benziyor. Öbürkü sokak kadar çılgın olmasın. Şimdi burada bir şeyler yapalım. Evet. Ev seçemiyoruz değil mi? Arabama ne yapıyorsun? Arabam gitti. <coughs> Kardeşim bununla bir şey. Polis polis diye ar arabanın arkasında. Ya kardeşim vurma, ara arabam gitti. Araba arabamı çizdin. Sen ödersin parasını bak. <coughs> La buraya bir tane military base açtık. Küçük küçücük çocuk ya. Neyse iyi ki açmışsın da benim arabamı yok ettin. Ya bak benden ne istiyorsunuz? Hı? Araba. Allah sizi bin belanı. Lan! Arabam aşağıya uçtu. Arabam gitti. Ya burada bir şey diyor bir de ya. Ya arabam dünyadan aşağıya düştü. Bu normal bir şey mi? Şuradaki huzur evlerine gideceğim. İki tane varmış birbirleriyle düşman. Burada da bir tanecik ev alalım. Ne alak? Küçücük bir tanecik ev alalım. Bir tanecik. Evet, güzel bir ev. Güzel bir ev. Slender olma karşım. Tam Slender oldu. Toksik olma. Slender böyle. <coughs> Güzel küçücük ev bana yetiyor gördüğünüz üzere. Mesela burada böyle oturuyorsunuz. Brookhaven T V diyor. İzliyorsunuz. Burada resim çiziyorsunuz mesela. Çizelim. Gördüğünüz.
Ama o kaydetmiyor nedense, öyle bir sorunu var. Bak burada elinizi yıkıyorsunuz. Burada muz muz yiyor, muz falan yiyorsunuz. Ee, tamam anlattığına göre. Şimdi. Bu ne? Ya on sekiz artı yaş. <clears throat> Aha. Yatağım var. <clears throat> Bakalım. Burada ne giyebiliriz ki, bir şey de giymiyor. Yetiyor mu bana? <coughs> Adidas giymiş. Keko var. Keko sen Adidas giydiysen sen Rusya'sın. Var ya küçücük evi koruyorsun var ya. Sen tam bir Russun biliyor musun? Gel vodka vereyim sana. Dur dur dur. Dur vodka vereceğim adama. Hmm. Vodka. Tamam. Al karşım. Karakteri de Bacon'mış. Ne yapıyorsun lan orada? Bıcır.
Gel telefonu vereyim sana, burada oyna.
Anne. Kardeşim. Telif atıyorsun var ya, şu an kardeşim yanımda uyuyor. Ya çok da bağırmak istemiyorum. Bakalım kim varmış sunucuda, çok da kişi yok doğrusu. Ya, video çekiyorum. Arkamda. Evet. Ne yaptı? Aa, adam ölmüş. O yüzden. Adam ölmüş. Dans edelim. Dans dans Keko hadi. Rush hadi. Adam Rus ettik var ya. Oh oh adam dans ediyor. Bak gel gel gel. Uy, çok iyi var ya. Uh uh. Uh, uh ben ne yapıyorum? Kaç bu sefer kaç. Kardeşim Türk <laughs> sen gibi ölmedin mi?
Arkadaşlar şu an var küfür ediyoruz. <coughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, nişanlayıcımız, yükleyicimiz aynı. Dans ediyor sadece. Hadi gidelim. Burası da dağıldı vallahi. Bunun, burası ne oldu? Dur. yetmiş al şunu. Go go. Let's go. Ya bir dakika, video çekiyorum ama. Arkadaşlar arkadan sesler geliyorsa özür dilerim. Her e, her like her like bu sesi azaltmak. O yüzden like atın. Arkadaşlar sessiz olmuyorlar bak diyorum, sessiz ol, sessiz olmuyorlar. Konuşmayın. elli kuruş vereceksin. Şimdi şu çocuk. <laughs> Arkadaşlar şimdi birinin evine gireceğim. E, girilmiyor. <laughs> Bu şey. Abi peki bu değil mi? Bunun evi değil değil. Ben bu Beram e, girilmiyor evine. Arkadaşlar şimdi şimdi ananı lan sen ne yaptın senin? Kafanı indireceğim şimdi. Dü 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 dü. Lan sürsene şunu. Ay, ona günü kullanın ya. Ay günü kullansana. Dü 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 dü.
Dü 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 dü. Dü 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 dü. Şimdi abicim. Ya geri bir çok. Heh, tamam oldu. Hadi hadi gel gel, para nerede? Param nerede? Heh, burada param. Evet. Para para para, hadi lan. Atsana oğlum parayı. Atmıyor bu para. Bu parayı bilmiyor. elli kuruş. elli kuruş. <coughs> on artı dokuz. yirmi bir. yirmi bir. Yok otuz bir. <laughs> Kardeşim ben şimdi şunu bir evimi soyacağım. Göreceksiniz ben soyacağım. Soymak için doğmuşum. Bakın şöyle hemen. Ebesi, hay ebesinlik. Burada ah, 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 tam tutturdum. Abi, abi.
Burası ev. Gördüğünüz gibi evet burası ev. Çok doğru söylüyor. <coughs> Kardeşim uyanıyordu. Kiko. Adamın arkasında niye beyzbol sopası var? Sakın bak ev soymayın. Adam bizi evden atar. Aman burada. Sakın soymayın. Hayır, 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 hayır. Sakın. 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 Lan sakın. Allah size koduklar. Ne yapıyorsunuz? Ya. Adam bizi evden atacak şimdi. Keko koş hadi Keko. Dizi aşağı seninle. Abi yedi bu adam bizi şimdi. Koş koş oğlum koş. <laughs> Koş oğlum koş koş. Oğlum ben bu kadar gülmüyorum lan. Lan koş koş kapıyı aç. Kaç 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 kaç. Lan aç. Binin binin şuradan koş. <coughs> Valla kaldınız ona. Koş. Allah bir kaza yaptım. Hadi. Abi. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geliyoruz. Ee, takipçilerle bir daha gireceğimi sanmıyorum. Abi bu kadar da saçma. Motorun çok hızlı hızlıymış.